yolda bulduğu kuzuyu aracına alıp ısıttı, ardından sahibine teslim etti. Aksaray'da sürücüden ayrılıp kaybolan kuzuyu yol kenarında bulan kamyonet sürücüsü Zikrullah Yaşar, üşüdüğünü fark ettiği hayvanı önce aracında ısıttı, ardından polise haber verdi. Polisin sahibini bulmasının ardından Yaşar kuzuyu teslim etti. Yaşar, "Bana durup teşekkür edenler oldu. Sonuçta onlar da bir canlı. Bu soğuk günlerde onlara da sahip çıkmak lazım" dedi. Aksaray-Ankara yolundaki kavşakta meydana geldi. Kamyonette kırmızı ışıkta bekleyen Zikrullah Yaşar, yol kenarında bir kuzu olduğunu gördü. Yaşar aracını yolun sağına park ettikten sonra kısa süreli kovalamacanın ardından kuzuyu yakaladı. Kuzunun üşüdüğünü fark eden Yaşar hemen kamyonetin içine koyup kaloriferle ısı vererek kuzuyu ısıttı. Ardından da polise haber verdi. İhbar üzerine İl Emniyet Müdürlüğü Hayvan Durum İzleme Hayvan Koruma Ekibi sevk edildi. Olay yerine gelen HAYDİ ekibi bölgede yaptığı araştırma sonucu kuzuyu sahibi Özbekistan uyruklu Abdulkıyas Ayinger'e teslim etti. Bu soğuk günlerde onlara sahip çıkmak lazım. Kuzuyu yolda gördüğünü ve hemen yardımına koştuğunu belirten kamyonet sürücüsü Yaşar, "Kum ocaklarına bir arkadaşımı ziyaret dönüşü kavşakta ışıklarda beklerken bana yeşil yanınca geçtim ve aracımı sağa çekip kuzuyu ana yoldan aldım. Aracım da o esnada çalışıyordu. Hemen kuzuyu aracın kasasına koymak yerine içine alıp ısıttım. yüz on iki ekiplerine bildirdim. on dakika sonra polis ekipleri geldi. Onlarla beraber sahibini arayıp tutanak karşılığı sahibine teslim ettik. Bu olayı yaparken çevremdeki diğer sürücülerden de olumlu tepkiler aldım. Bana durup teşekkür edenler oldu. Sonuçta onlar da bir canlı. Bu soğuk günlerde onlar da sahip çıkmak lazım. Olay yerine gelen sahibi de çok sevindi ve bana teşekkür etti. Sahibinin küçük çocukları da kuzuyu görünce sevindiler" diye konuştu.
Gelirken Ankara yolunda kuzuyu fark ettim. Ben TOKİ tarafında lambalarda bekliyordum. Kuzuyu fark ettim. Bana yeşil yanınca geçtim. Emniyetli bir şekilde zaten arka tarafta araç yoktu. Kırmızı yanıyordu. Kuzuyu güvenli bir şekilde aracıma aldım. Kalorifer yanıyordu, üşümüştü. Kasaya atmak yerine aracın içine aldım ve kuzuyu ısıttım. Hemen yüz on ikiyi aradım. on on beş dakika sonra ekip geldi. Sonra sahibini araştırdık, bulduk, tutanak karşısında teslim ettik. Tabii çevremden de iyi tepkiler aldım, teşekkür edenler oldu. Yani iyiydi sonuçta, onlar da bir canlı. Onlara da sahip çıkmamız lazım. Hayvan diye hor görmememiz lazım. Diğer sürücüler de destek et, verdi, tebrik etti. Teşekkür edenler oldu. Sahibi zaten çok sevindi. Sahibinin çocukları çok sevindi, küçük çocukları vardı. O şekilde.
Fotoğraf alayım.